Yenimahalle'de İvedik Caddesi'ndeyiz. Vatandaşlara yerel seçimde hangi adayı destekliyorsunuz diye soruyoruz.
Turgut Altınok.
Neden Turgut Altınok?
Seviyorum. Aşığım.
Peki nasıl bir yarış olur?
Turgut Altınok alır. Mansur, Man, Mansur elinde hiçbir şey yapmadı ki.
Oran var mı aklınızda?
Aa bak, aa görüyorsun caddenin haline bak. Mansur bir şey yaptı mı Kızılay'a, buraya herhangi bir yere bir şey yaptı mı? Yapmadı. Lafta göğe köprülü kavşak yapmış, şunu yapmış, bunu yapmış. Hiçbir şey yapmadı. Ben Mans ben Mansur'a vermeyeceğim. Ben Turgut Altınok'a vereceğim.
Turgut Altınok alır diyorsunuz.
Aa, ben parti gözetmiyorum. Şah, şahıs gözetiyorum. Turgut Altınok'a vereceğim. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim.
Mansur.
Mansur. Neden Mansur Yavaş?
Yavrum kendisini şahsen tanırım. Oturdum, konuştum. Konuşulacak adam, sohbet edilecek adam. Ve Ankara'ya bana göre bu zamana, ben yetmiş dokuz yaşındayım. Bu zamana kadar yaptığı hizmetleri de artık yani yabana atmamak gerekir. Ve yüzde doksan dokuz demiyorum, yüzde yüz yine başkan olacak. Fethi Yaşar da başkan olacak. Başka şehirler beni pek ilgilendirmiyor demiyorum da. Onları artık bilemiyorum. Ama bu iki yer bitti. Bu kadar.
Altınok.
Altınok. Neden Altınok?
Keçiören'de büyük başarıdan dolayı, yaptığından dolayı, hizmetleri gördüğümüz için ondan dolayı yapıyor. Ha, Fethi Yaşar da iyi, o da güzel, fena değil. Ha, şey, Mansur Yaşar Yavaş da yaptı ama ben Altınok diyorum.
Sizin tercihiniz Altınok.
AK Parti'den yanayım.
Peki.
Cumhur İttifakı'ndan yanayım. İşiniz rast gelsin. Güle güle efendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Altınok.
Altınok. Neden Altınok?
Neden Altınok? Keçiören'den belli yani yaptığı işler.
Beğeniyorsunuz çalışmalarını.
Evet, tabii.
Size de soralım abla. Belediye başkan adayınızı soruyoruz. Kimdir?
E, ben Trabzonluyum. E, yani Ankara'da misafirim burada.
Ha, Trabzonlusunuz. Burada oy kullanmıyorsunuz.
Yok, kullanmıyorum ama kullanırım.
Kullanırsanız kime kullanırsınız?
<laughs> Vallahi Mansur Yavaş.
Mansur Başkan adayınız kimdir?
Turgut Altınok.
Turgut Altınok.
Neden Turgut Altınok?
Onu beğeniyoruz ondan.
Nasıl bir yarış olur? Mansur Yavaş'ta Cengiz Topel Yıldırım var.
Tutmaz.
Allah.
Turgut Altınok'u tutmaz. Adam maşallahı var. Her şeyde yapar. Elinden de gelir. Allah için de çalışır.
Projelerine yani inanıyoruz.
Beğeniyorsunuz çalışmalarını.
Beğeniyoruz.
Peki teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Diğerlerine inanmıyoruz. Diyor, diyorlar yapmıyorlar.
Teşekkür ederiz. Diyoruz kimdir?
Mansur Yavaş. Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş dediniz?
Çok iyi çalışıyor.
Çalıştığı için.
Dürüst kişiliği var.
Kişiliği var.
Dürüst çalışıyor. Çalmıyor, çırpmıyor. Bence kazanır. Yüzde yüz Kazanır.
kazanır. Kazanır. Kazanır.
Allah'ın izniyle kazanacağız.
İnşallah.
Teşekkür ederiz. Adayınızı soruyoruz.
Şu anda düşündüğümüz biri yok da.
Kararsız mısınız?
Kararsızız.
Teşekkürler. Size...
Mansur Başkanımız farkla kazanır.
Farkla kazanır.
Evet.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Halkına hizmet eden bir başkan.
Beğeniyorsunuz çalışmayı.
Herkes beğeniyor.
Siz?
Mansur Yavaş tabii ki. Açık ara.
Büyükşehir Belediye Meclisi Turgut Altınok.
Turgut Altınok.
Evet.
Neden Turgut Altınok?
Vallahi şimdi bir şey göremedik. Mansur Yavaş da sever ama bir hizmet göremedik.
Nasıl bir yarış olur sizce? Nasıl öngörüyorsunuz siz?
Vallahi Turgut götürür. Turgut Altınok götürür.
Turgut Altınok
götürür.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Memnunuz.
Nasıl bir yarış olur?
Yani yüzde altmışa yüzde kırk gibi.
altmışa
rahat, rahat kazanacağını düşünüyorum yani.
Mansur Yavaş.
Kesinlikle.
Turgut Altınok.
Turgut Altınok. Neden Turgut Altınok? Onu da soruyorum.
Yani Tayyip Erdoğan AK Parti'den dolayı ya Turgut Altınok'u tercih ediyoruz. Bir de Bağlalı. Ben de Haymanalıyım.
Nasıl bir yarış olur sizce?
Ya başa baş gider yani. Mansur Başkan da kötü değil ama biz tercihimiz Turgut Altınok'tan.
Tabii. Abiye de soralım. Tercihiniz kimden yana?
Ee, Turgut Altınok'tan yana. Hem hemşeri, hemşerimiz hem de daha iyi yapacağına inanıyoruz.
Hemşeri, Nasıl bir yarış olacak Ankara'da sizce?
Çekişmeli olacak.
Çekişmeli.
Çekişmeli olacak. İkisi de Ankaralı ama yani şimdi parti olaylarına girmeyelim ama ben gönlüm Altınok'tan yana.
Altınok'tan yana. Oran olarak nasıl diyorsunuz siz? Var mı aklınıza bir tahmin?
elli beş kırk beş diye düşünüyorum.
elli beş Turgut Altınok, kırk beş Mansur Yavaş diyorsunuz.
Evet. Öyle düşünüyorum.
Diyor Mansur Yavaş çok güzel çalışıyor. Güzel hizmetler var, daha ne olacak ki?
Hizmetlerini beğeniyorsunuz.
Beğeniyorum tabii. Beğeniyorum.
Nasıl bir yarış olur sizce?
Vallahi Mansur Yavaş kazanır diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah oldu, iyi günler.
Bir belediye başkan adayınız kimdir diye soruyoruz.
Vallahi abi ben şimdi ben buraya hangisi hayırlı hangisi olsa o olsun.
Oy kullanmıyor musunuz?
Kullanıyorum, nasıl kullanmıyorum?
Aklınızda yok mu bir aday?
Ha?
Aklınızda yok mu bir aday?
Vallahi bu sene ben...
Mansur Yavaş var, Turgut Altınok var, Cengiz Topel Yıldırım var, Suat Kılıç var.
Ya verse Yavuş'a vereceğiz. Yavuş'a vereceğiz.
Mansur Yavaş.
Heh.
Benim kime?
Evet.
Fethi Yaşar kim olacak?
Büyükşehir'de?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Neden Mansur Yavaş?
Birinci adamın adamı.
Teşekkür ederim.
Turgut Altınok.
Neden Turgut Altınok?
E, o gereken o. Çünkü bu adam bir şey yapmadı ki. Ben otuz beş senedir Ankara'da oturuyorum. E, ben bir icraatını görmedim. altmış metre metro sözü verdi, altı santim yapmadı.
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 Bu yüzden peki nasıl bir yarış olur sizce?
Ya ben inanıyorum Turgut alır inşallah.
Turgut Altınok.
Alır.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
E, memnunum da ondan.
Nasıl bir yarış olur sizce?
Vallahi şu durumda iyi. Daha da tam hareketlenmediler. Şimdi iyi iyi. Bu şekilde devam etsin.
Büyükşehir'de hangi isme oy vereceksiniz?
Aa, bilmiyorum ki.
Mansur Yavaş var, Turgut Altınok var, Cengiz Topel Yıldırım var.
Mansur Yavaş olabilir.
Mansur Yavaş.
Evet.
Neden Mansur Yavaş?
Vallahi onu hep iyi diyorlar yani.
O yüzden diyorsun. Teşekkürler.
Altınok. Bütün Ona.
Neden?
Neden? Bu zamana kadar bir tane çalıştı mı Yenimahalle Büyük Belediye? Bir tane çalışmadılar. Her yer kırık dökük, bugün yerleri düzeltiyorlar. Çok ayıp bir şey.
Siz efendim hangi adayı desteklersiniz?
Ben mi? Dürüst olanı. Dürüst, dürüst. Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş diyorsunuz.
Dürüst. Bu örümcek kabarlara bakmayın.
Biz de Mansur Yavaş. Çiğ yem, Yemiyor, yedirmiyor, çalmıyor, çaldırmıyor.
Mansur Yavaş. Helal olsun Mansur Başkan.
Helal olsun.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Yavaş.
Altı ok, başka çare yok.
Nasıl bir yarış olur sizce?
Bizce
İnşallah
kazanacak, kazanacak.
Öbürlerine bir şey olmaz ya.
Öbür, öbürleri tüm altıda satıldı.
İnşallah kazanacak. İnşallah kazanacak Mansur. Mansur Başkan destekliyoruz.
Hayata baksana bak, ayakta duramıyor. Millet aç geziyor, aç.
Soruyoruz, kimdir belediye başkan adayınız?
Hiç kimse.
Oy kullanmıyor musunuz?
Kullanmayacağım bu sefer.
Neden? Küstünüz mü?
Emekliyim.
Emeklisiniz.
He.
Emekliler de kullanıyor ama.
Kullanıyor da emekliler küstü.
Emekliler niye küstü?
Niye mi küstü? Emeklilerle dalga geçtiler, ondan küstü.
on lira oldu en düşük emekli maaşı.
on lira mı oldu? O en düşük ev kirası da on iki lira oldu. O da değil. Maksat o değildi. Vallahi emekliye on lira verdiği için küsmedik. Dalga geçti.
Bu miktar gerçekten dalga, mı geçti?
Dalga geçti. Evet. Da niye dalga geçti? yüzde otuz yedi buçuk vereceğim, yüzde otuz yedi nokta şunu vereceğim, yüzde kırk iki, yüzde yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş alanlara ekmek sekiz lirada, yüzde otuz yediye altı lira mıydı? Ama hani niye benzedi bu biliyor musun? Zenginin cebine parayı koyup da lan gel sana şu kadar para vereyim. Lan vereyim ne kadar yeter lan, vereyim mi lan? Buna benzedi.
Daha önce verdiniz mi?
yirmi sene buna oy verdim.
Şimdi yirmi sene.
yirmi sene. Ama Çoluğuma çocuğuma nasihat ediyorum aman git. Niye? Ben esnaflıktan gelmeyeyim. Esnafan sen dokuz sene demekte olacaksın dokuz binde. Sen yedi binde. Neler bunu bölücülük, parçalamak, emekli memura bu kadar, esnafa bu kadar, işte işçi emeklisine bu kadar. Ya bu adamı millet başını tac etti, ayağına sıktı. Oy aldığı kesimin ayağına sıktı.
Şimdi o yüzden mi küstünüz?
Ben niye vermi gitmiyorum şeye? Niye gitmiyorum? Sandığa ne gidersem gene buna veririm. Onun için de gitmek istemiyorum.
Teşekkür. Alternatif yok mu başka? Hem
yok kardeşim, bundan kere de alternatifim yok. Bu partiye küstüm de gitmiyor. Küstüm.
Teşekkür ederiz.
Vallahi küstüm. Yoksa daha da parti, daha da gitmem oyuma. Gidersem de buna veririm. Bak açık söylüyorum.
Ama gitmem, gidersen de
gidersem yine buna veririm ama gitmeyeceğim. Çünkü o çok ağrıma gitmişti dalga geçmesi. Emeklinin yılı. Ölürsen kalırsan bizdensin, ölürsen yürü.
Teşekkür ederiz. Efendim niye başkan adayınızı soruyoruz.
Mansur Yavaş diyorum.
Neden Mansur Yavaş diyorsun?
Neden diyorum? Oturaklı adam, bir şeyler yapıyor. E, palavra atmıyor.
Nasıl bir yarış olur?
Açık ara olur.
Açık ara. Bir oran var mı aklınızda?
Yüzde yirmiye yüzde seksen diyeyim.
yirmiye seksen.
Şöyle, e, al, ne o? Neydi? Keçiören Belediye eski. Altınok kötü adam değil, güzel adam. Ama buraya gelmesi için geçen sene koyması lazımdı. Veya biraz farklı olması lazımdı. Yani kişilik olarak değil de ortam olarak daha çok. Mesela Fethi Yaşar. Kimse bileğini bökemez. Yüzde doksan dokuza bir derim.
Yeni mahallede.
Yüzde doksan dokuza bir.
Öyle mi?
Yani niye? Sen şu mikrofonu tutuyorsun. Niye başkası tutmuyor? İşi biliyorsun ona göre. Ve konuşurken sorduğun sorularla bir şeyleri farklılaştırıyorsun. O da aynı şekilde. Yani kolay değil. Ama Allah sabır versin. Yani bu kadar insanı idare etmek, işte bir şeyleri yapmak kolay değil.